Bir zamanlar Osmanlılar Çin'e ateşli silah gönderdiler. Bu az bilinen hikayeyi videomuzda işleyeceğiz. Aslında barut Çin'de bulunmuştu. Ama barutlu silah olarak bu sefer Osmanlı tarafından Çin'e gönderilmişti. Ateşli silahlar Osmanlı ordusunun çehresini on dördüncü yüzyılın sonundan itibaren adım adım değiştirdi. İlk örneklerin Balkanlar üzerinden bölgeye girdiğini biliyoruz. bin üç yüz elli birde Venedik Senatosu'nun Zara'ya Macarlara karşı savunma için gönderdiği ilk toplar, bin üç yüz yetmiş sekizde Dubrovnik'te top dökümü ve bin üç yüz seksen dokuz Kosova'da Sırpların Osmanlılara karşı ateşli silah kullandığına dair kayıtlar bu dalganın ilk izleridir. Hatta kesin olmamakla birlikte Osmanlıların da Kosova'da bin üç yüz doksan altı doksan yedi İstanbul kuşatmalarında ve bin dört yüz iki Ankara Savaşı'nda ateşli silah kullandığı düşünülür. Anadolu ve Rumeli'de genişleyen bir imparatorluğun ihtiyacı belliydi. Kuşatma, kale, donanma ve piyade ateşi için güvenilir top ve tüfek. Osmanlılar Asya'dan getirdikleri kuşatma birikimini ateşli silah teknolojisiyle birleştirerek karada ve denizde hızla adapte oldu. Gemilere, kalelere top yerleştirdiler, piyadeyi tüfekle donattılar. bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethi aynı zamanda top teknolojisinin gücünü bir kez daha kanıtladı. on yedinci yüzyılın başından itibaren süvariyi bile yakın çarpışmalar için tabancayla teçhiz etmeye başladılar. Barut ve hammadde stratejikti. on altıncı yüzyılda güherçile, yani potasyum, nitrat ve silah üretimi devlet tekeli ve sıkı denetim altındaydı. Üretim bilgisini taşıyan zanaatkarlar ile ateşli silah uzmanları da esasen devletin memurları ve askerleriydi. Bu disiplin, imparatorluğun geniş coğrafyasında standart ve güvenilir kaliteyi garanti etmeyi amaçlıyordu. Osmanlı tüfeğinin dönemin birçok rakibine üstün sayılması tesadüf değildi. on altıncı yüzyıl sonlarında Çinli devlet adamı Zhao Shizhen, Shen Chi Pu adlı kılavuzunda Osmanlı tüfeğine özel bir bölüm ayırdı ve menzil ile ateş gücü bakımından Avrupa tüfeklerine üstünlük atfetti. Bu, imparatorluk sınırlarının çok ötesinde bile Osmanlı tüfek teknolojisinin itibarlı görüldüğünü gösterir. Yeniçeriler tüfeği benimseyen ilk daimi piyade örneklerinden biriydi.
on altıncı yüzyıl boyunca kuşatmalarda ve meydan muharebelerinde tüfekli yeniçerilerin kullanımı yaygınlaştı. Dönemin gravür ve betimlemelerinde bu birliklerin tüfekleriyle sahnelenmesi sıradanlaşır. Rodos kuşatması ve Hotin örnekleri gibi görsel kayıtlar, Osmanlı piyadesinin ateşli silaha yaslandığını kanıtlar. Yani Osmanlı, on dördüncü yüzyıl sonundan on yedinci yüzyıl başına uzanan süreçte ateşli silahlara erken ve sistemli biçimde entegre oldu. Piyade ateşi, topçu, donanma ve lojistik bir bütün olarak kuruldu. Barut ve hammadde devlet tekeli altında tutuldu. Zanaat ve usta bilgisi kurumlaştı. Bu sayede Osmanlı tüfeği hem Avrupa'da hem de Uzak Doğu'da dikkat çeken bir standarda dönüştü. Çinli bir teknoloğun gözünde bile ayrı bölüm açtıracak kadar. on altıncı yüzyılda Çin'i yöneten Ming Hanedanı bin üç yüz altmış sekizden bin altı yüz kırk dörde kadar hüküm sürerek Doğu Asya'nın en güçlü siyasi, askeri ve kültürel merkezlerinden birini oluşturmuştu. Han kökenli bu hanedan, Moğol Yuan yönetiminin ardından Çin kimliğini yeniden inşa eden bir milli restorasyon dönemiydi. Ming, eski devlet geleneğini canlandırarak günümüz Çin idari yapısının da temellerini atmıştı. Ancak dış görünüşteki bu istikrarın altında derin çalkantılar vardı. Çin, kuzeyden Mançu kabilelerinin, batıdan Turfan Devleti'nin, doğudan da Japon korsanlarının tehditleriyle karşı karşıyaydı. Japonların ateşli silahları çoktan benimsemiş olmaları, Ming ordusu için büyük bir endişe kaynağıydı. Turfan ordularının birkaç kez Ming kuvvetlerini yenilgiye uğratması, Çinli stratejistleri yeni silah teknolojilerini araştırmaya itti. Devlet uzmanları barut ve metal işçiliğinde ileri yöntemler geliştirmeye çalışıyor, ancak dışarıdan bilgi almak zorunda olduklarının da farkındaydılar. on altıncı yüzyıl, Çin'i aynı zamanda bürokratik entrikalar ve ekonomik bunalımlar dönemiydi. Saray içinde imparatorluk muhafızlarıyla Konfüçyüsçü memurlar arasında çekişmeler yaşanıyor. Kıyı ticareti üzerindeki tekeller isyanları körüklüyordu. Japon korsan saldırıları yüzünden limanlar kapatıldı, iç ticaret aksadı. Vergi sistemi çökmeye başladı. Çiftçiler ve zanaatkarlar ağır yük altına girdi. Tüm bu karışıklıklar Ming ordusunu zayıflattı. Tam da bu yüzden saray, dışarıdan gelen ileri askeri bilgiyi, yani Osmanlı silah teknolojisini bir kurtuluş yolu olarak görmeye başladı.
Ming Sarayı bu dönemde dış dünyaya kapalıydı. Yabancıların ülkeye girişi sınırlıydı. Yine de diplomatik temaslar özellikle İpek Yolu'nun batı ucundan gelen Müslüman elçiler aracılığıyla sürüyordu. Bu elçilerden biri Çin kaynaklarında Duo Si Ma olarak anılan ve gerçek ismi bilinmeyen Osmanlı temsilcisiydi. Duo Si Ma sadece diplomatik değil, teknik bir rol de üstlendi. Duo Si Ma Pekin'e yerleşti, doğrudan imparatora bağlı Jinyiwei teşkilatında görev aldı ve Osmanlı tüfek teknolojisini Çinli mühendislerle paylaştı. Bu, Ming yönetiminin askeri reform arayışının ne kadar ileri gidebildiğini gösteren çarpıcı bir örnekti. Bu tablo bize şunu söylüyor. Osmanlı'dan Çin'e uzanan silah akışı yalnızca iki imparatorluk arasındaki uzak bir temas değil, Ming'in hayatta kalma çabasının bir parçasıydı. Çin, kendi icadı olan barutun hakimi olmaktan çıkmış, yeniden ustalığını öğrenmek zorunda kalmıştı. Bu kez Osmanlılardan. on altıncı yüzyılın ortasında Osmanlı ve Çin imparatorlukları birbirlerini doğrudan tanımasalar da aynı çağın iki teknolojik deviydi. Osmanlı top ve tüfek gücüyle Akdeniz'in, Çin ise kağıt, pusula ve barutun mucidi olarak Asya'nın hakimiydi. Ancak tarihin bir ironisi vardı. Barutu ilk bulan Çin artık kendi icadını Osmanlı'dan öğrenmek zorundaydı. Çin kaynaklarına göre Osmanlı ateşli silahlarıyla temasın merkezi bir isim üzerinden gerçekleşti. Duo Si Ma. Bu kişi Osmanlı'da top dökümü ve tüfek yapımı konusunda uzman bir devlet görevlisiydi. Devletin onayıyla yola çıktı, beraberinde bir Osmanlı tüfeği taşıyordu. Ganj'dan Tibet'e, oradan Pekin'e uzanan zorlu bir yolculuktan sonra saraya kabul edildi. Çin İmparatoru, onu doğrudan kendisine bağlı gizli istihbarat ve güvenlik teşkilatı olan Jin Yiwei'ye atadı. Bu teşkilat, yabancıların asla alınmadığı bir kurumdu. Duo Si Ma, yalnızca bir elçi değil, aynı zamanda bir teknoloji aktarıcısıydı. Osmanlı tüfeğini saraya tanıttı, Çinli mühendis Zhao Shi Zhen ile birlikte üretim ve denemelerde bizzat bulundu. Zhao'nun bin beş yüz doksan sekizde imparatora sunduğu Shen Qi Pu adlı eserde Osmanlı tüfeğine başlı başına bir bölüm ayrıldı. Zhao, tüfeğin menzilini, barut oranını, metal işçiliğini ve isabet gücünü detaylı biçimde tarif etti ve bu silahın Avrupa tüfeklerinden üstün olduğunu özellikle vurguladı.
Ming kayıtlarına göre Osmanlı elçileri Çin'e yalnızca bir kez değil, en az on dokuz kez gitmiştir. İlk elçi bin dört yüz yirmi üçte, sonuncusu bin altı yüz yirmi yedide saraya ulaşmıştır. Bu heyetler genellikle hediyelerle gelirlerdi. Bazen Rum aslanı, bazen Batı inekleri, bazen de yerel ürünlerle dolu kervanlarla. Ancak bu diplomatik hediyelerin arasında asıl dikkat çeken şey Osmanlı tüfeği gibi stratejik bir armağandı. Yedi yıl süren yolculukların sonunda getirilen bu silah, Çin sarayında bir mucize olarak karşılandı. Çin İmparatoru Duo Sima'ya o kadar güvendi ki kardeşinin çocukları Bachen ve Bajong'u da saray ordusuna aldı. Bu, Osmanlı elçilerine verilen itibarın benzersizliğini gösterir. O dönemde hiçbir yabancı, hele ki Müslüman bir uyruk, Çin'in gizli teşkilatında görev alamazdı. Ama Osmanlı temsilcileri bu bariyeri aşmıştı. Çünkü bilgiye sahip olan güven kazanıyordu. Peki Osmanlı bu teknolojiyi neden paylaştı? on altıncı yüzyılda Osmanlı, Hindistan ve Endonezya gibi Müslüman coğrafyalara da silah ve usta gönderiyordu. Portekiz ve İspanya'nın Hint Okyanusu'ndaki yayılmasına karşı bir denge kurmak istiyordu. Çin'e gönderilen bu uzmanlar aynı stratejinin doğuya uzanan ayağıydı. Osmanlı için bu hem diplomatik nüfuz hem de ticari etki demekti. Çin içinse Osmanlı, Avrupa'nın ötesinde bir teknoloji kapısıydı. Zhao Shizhen'in eserinde yer alan çizimler, Osmanlı tüfeğinin detaylı yapısını gösterir. Uzun namlu, metal çemberle güçlendirilmiş dipçik, kilitleme mekanizması, hatta Osmanlı üslubuna özgü süslemeler. Bu çizimlerin birebir kopyaları Japonya'da on yedinci yüzyılın başlarında görülmüştür. Bu da Osmanlı silah bilgisinin Çin üzerinden Japonya'ya geçmiş olabileceğini düşündürür. Bu hikaye yalnızca bir teknolojik aktarım değil, erken bir küreselleşme örneğidir. Osmanlı ustası Ming Sarayı'nda Çinli mühendisle aynı tezgahta barut oranını tartışmış, ardından imparatorun huzurunda deneme atışı yapmıştır. O an iki medeniyetin bütün farklılıklarına rağmen bilim ve savaşın diliyle birbirini anladığı andır. Sonuçta Osmanlı'dan Çin'e giden bu tüfek bir silah olmaktan çok daha fazlasını temsil eder. O, barutun ana vatanına geri dönüşüdür. Ama bu kez güç dengesi değişmiştir. Barutu icat eden uygarlık artık onu Osmanlı'dan öğrenmektedir.
Duo Si Ma'nın adı belki Çin kayıtlarında kaybolmuştur. Ama bıraktığı iz, Osmanlı'nın bilgi gücüyle Asya'nın kalbine kadar ulaştığının sessiz bir kanıtıdır. on yedinci yüzyılın başlarında Ming Hanedanı çöktü. Yerine Mançu kökenli Qing Hanedanı geçti. Bu değişim Çin'in yüzünü içe çevirdi. Yabancılara, özellikle Müslüman elçilere kapılar büyük ölçüde kapandı. Osmanlı'nın doğu elçileri artık Pekin'e ulaşamıyor, İlişkiler yalnızca Orta Asya'daki Müslüman aracılar üzerinden sürüyordu. Buna rağmen Osmanlı'nın Çin'de bıraktığı iz tamamen silinmedi. Çin kaynaklarında hala Rum elçilerinden, Türki tüfeklerinden söz ediliyordu. on sekizinci yüzyıla gelindiğinde Osmanlı ve Çin farklı cephelerde aynı mücadeleyi veriyordu. Batı karşısında modernleşme ve merkezi otoriteyi koruma çabası. Her iki imparatorluk da iç isyanlarla ve Avrupa baskısıyla sarsılıyordu. Bu yüzyılda ilişkiler doğrudan diplomatik olmaktan çıktı ama İpek Yolu hattı üzerinden ticari ve kültürel bağlar sürdü. Osmanlı limanlarından giden ipek, porselen ve çay gibi mallar hala Çin menşeli olarak görülüyor. Çin malları da Osmanlı pazarlarında egzotik bir statü taşıyordu. on dokuzuncu yüzyılın ortasında Çin'i derinden sarsan olaylardan biri Afyon Savaşları'ydı. İngiltere, Çin pazarını zorla açmak için afyon ticaretini bir silah gibi kullanmış, bin sekiz yüz otuz dokuzda başlayan savaş Çin'in mağlubiyetiyle sonuçlanmıştı. bin sekiz yüz kırk ikide imzalanan Nanking Antlaşması, Çin tarihindeki ilk eşitsiz antlaşma olarak kabul edilir. Hong Kong İngiltere'ye bırakıldı, gümrük kapıları batılı tüccarlara açıldı, imparatorluğun itibarı çöktü. Osmanlı bu dönemi dikkatle izledi. İstanbul'daki devlet adamları, Çin'in yaşadığı çöküşü Batı karşısında direnemeyen bir Doğu İmparatorluğu'nun ibretlik hikayesi olarak gördü. Tanzimat reformlarını planlayan Osmanlı bürokratları, Çin'in yaptığı hataları tekrarlamamak gerektiğini düşünüyordu. Batı teknolojisine karşı kör bir izolasyon değil, kontrollü bir modernleşme. Diplomatik düzeyde Osmanlı, Afyon Savaşı sırasında tarafsız kaldı ama Çin'in durumunu basın ve elçilik raporları üzerinden izledi.
Dönemin Osmanlı gazetelerinde Çin'in kendini dünyaya kapatmanın bedelini ödediği yazılıyordu. Bu gözlem, ilerleyen yıllarda Osmanlı'nın açılma ama teslim olmama ilkesine dönüşecekti. Hem Tanzimat hem ıslahat dönemlerinin ruhunu belirleyen ders buydu. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı'nın Çin'le ilgisi yeniden canlandı. Bu kez sahneye Doğu Türkistan ve Müslüman isyanları çıktı. Osmanlı, bin sekiz yüz altmışlarda Kaşgar ve Yarkent'teki Müslüman emirliklere, özellikle Yakup Han yönetimindeki Kaşgar Emirliği'ne siyasi ve manevi destek verdi. İstanbul'dan gönderilen nişanlar, sancaklar ve beratlar, Osmanlı halifesinin Uzak Asya'daki Müslüman topluluklar üzerindeki otoritesini hatırlatıyordu. Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde bu ilgi daha da kurumsallaştı. Halifelik makamı Çinli Müslümanlar arasında güçlü bir sembole dönüştü. bin dokuz yüz sekizde Pekin'de Darül Ulumil Hamidiye, yani Pekin Hamidiye Medresesi açıldı. Kapısında Osmanlı bayrağı dalgalanıyor, Çinli Müslümanlar burada Osmanlı padişahına dua ediyorlardı. Törenlere Çin Maarif Bakanlığı yetkilileri bile katılmış, medreseye padişahın adı verilmişti. Pekin müftüsünün Arapça yaptığı konuşma Çince'ye çevrilirken binlerce Müslüman gözyaşlarını tutamamıştı. Abdülhamit'in amacı yalnızca dini etki değildi. O dönemde İngiltere, Hindistan ve Çin hattında nüfuzunu genişletiyordu. Osmanlı, bu bölgede halifelik kimliğiyle İslam dünyasının meşru sesi olarak var olmak istiyordu. Çinli Müslümanlar da bu kimliği içtenlikle benimsedi. Hutbelerde Abdülhamit'in adı anılıyor, onun için dualar ediliyordu. Böylece Osmanlı-Çin ilişkileri on beşinci yüzyılın elçi kervanlarından yirminci yüzyıl başındaki Hamidiye Medresesi'ne kadar süren uzun bir çizgi oluşturdu. Bu çizgi, barut ve top teknolojisinden kültür ve inanç bağlarına evrildi. İki imparatorluğun yolları belki nadiren kesişti ama birbirlerine hep bir yankı bıraktılar. Osmanlı'nın barutuyla başlayan o hikaye, sonunda dua sesleriyle Pekin camilerinde yankılandı.
Videoları beğendiyseniz Hatıra Tarih kanalımıza abone olabilir ve sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Görüş ve önerilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Tarihi birlikte hatırlayacağız. Hepinize sevgiler.